Merhaba, bugün değişik e, çıkışı göstereceğim size. Tabii buradan ip çıkabilirse. Bakalım ne çıkarttım arkadaşlar. Evet, size gösterebileceğim ip buldum. Şimdi böyle gidiyoruz. Arkadaşlar, ipten daha kolay bir kaçış var. Tabii bulmanız lazım. O zor. İşin zoru o. Şuradan o dış kapıdan buraya geliyoruz arkadaşlar. Böyle ilginç bir futbol sahası. Sonra şuraya döşüyoruz arkadaşlar. Döşüyoruz. Üstüne basılı tutun. Ama arkadaşlar suçlu olursunuz bu böyle elinizdeyken. Buradan kaçmak çok sessiz, çok sinsi. Arkadaşlar şu an tutunduk, gidiyoruz ve buradayız. Arkadaşlar buradan atlıyorsunuz. Sonrasında ise şu tahta yere geliyorsunuz. Buraya geldiniz. Sonra arabayı çıkarmayı göstermiştim. Oradan botunuzu çıkarıyorsunuz. Üstüne bastım ve bot çıktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet. Arkada bunun ilginç olarak Enter Driver'a basıyoruz ve kolayca araba sürüyoruz gibi gidebiliyoruz. Arkadaşlar bugünlük kısa kaçmayı gösterdim size. Ama şansa tabii oradan genellikle o kutudan ip çıkar ama bazen çıkmıyor. İşte plastik falan çıkıyor. Onlar çok işinize yaramıyor. En çok işinize yarayan tornavida ile ip arkadaşlar. Rope yazınca ip çıkmış oluyor İngilizcesi. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.